Fenerbahçe'de Krunic yolcu. Chelsea'nin yıldızı Fenerbahçe'ye. Fenerbahçe'de kadroda düşünülmeyen isimlerle bir bir yollar ayrılırken, sıradaki ismin Rade Krunic olacağı öğrenildi. Geçen sezon teknik direktör İsmail Kartal'ın ısrarı sonucu Milan'dan transfer edilen ancak bir türlü beklenen performansı ortaya koyamayan tecrübeli futbolcunun Jose Mourinho'nun planlarında hiçbir şekilde yer almadığı bildirildi. Sezon başında Portekizli çalıştırıcının zaman zaman şans verdiği ancak hiçbir şekilde ortaya koyduğu futbolla sınıfı geçemeyen Krunic'in yeni adresinin Suudi ekibi Al Wahda olacağı öğrenildi. Sarı lacivertli kulüpten senelik iki buçuk milyon euro maaş alan ve bu konuda bir kayıp yaşamak istemeyen tecrübeli futbolcunun Suudi kulübünde de bu rakama yakın bir ücret alacağı vurgulandı. Geçen sezon Süper Lig, Ziraat Türkiye Kupası ve UEFA Konferans Ligi'nde on yedi maçta şans bulan Rade Krunic skor katkısı verememesinin yanında etkisiz futboluyla eleştirilmişti. otuz yaşındaki oyuncu bu sezon ise Mourinho döneminde Süper Lig ile Şampiyonlar Ligi'nde dört maçta iki yüz yirmi beş dakika forma giymiş, performansıyla yine sınıfı geçememişti. Chelsea'nin yıldızı Fenerbahçe'ye. Transfer çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe'de flash bir gelişme yaşandı. Ferdi Kadıoğlu'nun ayrılmasıyla beraber sol bekte önemli bir ismini kaybeden Fenerbahçe için sürpriz bir iddia gündeme düştü. İngiliz basınında yer alan haberde Chelsea'nin Ben Chilwell'i bir takıma kiralık göndermek istediği öne sürüldü. Chilwell'in Fenerbahçe'ye gitmesine sıcak bakıldığı iddia edildi. yirmi yedi yaşındaki oyuncunun piyasa değeri yirmi sekiz milyon euro. İngiliz oyuncu sol bekin yanı sıra orta sahanın solunda da görev yapabiliyor. Ben Chilwell'in Chelsea ile iki bin yirmi yedi yılına kadar sözleşmesi bulunuyor.